Yazılım dünyasında yeni bir dönem başlıyor. Artık satır satır kod yazmıyoruz. Bunun yerine vibe'ı yakalamaya çalışıyoruz. Ama bu sürecin çok garip bir kahramanı var. Ralph Wiggum. Simpsons'daki o saf çocuk. Hani etrafı alevler içerisinde koltukta oturup gülümseyerek tehlikedeyim, yani I am in danger diyen tip, şu an gördüğünüz tip. Bugün size Claude Code kullanarak bu saf gücü nasıl otonom bir yazılım makinesine dönüştürebileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi e, Ralph nedir? Yani bu beş artı A I döngüsü tam olarak ne oluyor? E, Geoffrey Huntley e, abimiz e, popülerleştirdiği bu teknik e, aslında bir teknik, yani deha değil, e, sadece bir kaba kuvvet, yani brute force yöntemi. Ralph en basit haliyle bir while true döngüsü. Claude Code'a bir görev verirsiniz, o bu kodu yazar, test eder, hata alır, hatayı görür, tekrar dener ve bu döngü başarıya ulaşana kadar asla durmuyor. Ralph'ın saflığı ise şurada, hata yapmaktan asla korkmuyor. O, deterministik olarak başarısız olmayı öngörülemez bir başarıya tercih ediyor aslında. Huntley ise buna vibe coding diyor. Eskisi gibi artisanal, el yapımı, tertemiz commitlerle uğraşmıyoruz. A I'yı bir gitarı akort eder gibi promptlarla ince ayarlıyoruz. Önemli olan ise burada hızlı döngü. Eğer derleme ve test süreniz kısaysa A I saniyeler içinde binlerce kez yanılıp sonunda doğruyu bulabiliyor. Ralph tekniğiyle bir gecede altı tam repo bitirmek ya da elli bin dolarlık bir işi beş script ile halletmek artık Ralph için hayal olmuyor. altı tane repoyu burada e, halletmiş olduğu beş script'i de burada görüntüleyebiliyorsunuz. E, bu linklerin hepsini aşağıya koyacağım. Aşağıdan da siz de okuyabilirsiniz ekstra. E, peki aslında bunu nasıl uyguluyoruz? Claude Code'un içerisinde bir plugin var. E, ve bununla beraber Ralph e, şey yazıyoruz. Bir komut yazıyoruz. Ralph Wiggum plugini ile. Bunu indirmeyi de birazdan göstereceğim. E, indirim, indirdikten sonra zaten bu GitHub reposunu, yani bu linki de direkt description kısmından bulabilirsiniz. Burada size quick start olarak verebileceğiniz bir örnek promptlar veriyor. Prompt writing best practices veriyor. Ve bunları kullanarak aslında e, kendi kendinize bir loop yaratıyorsunuz ve Claude Code e, hani iş bitti dediğinde sistem ona hayır bitmedi, testleri bir daha çalıştır ve daha iyisini yap diyor. E, burada üç tane kritik parametremiz var aslında. Max iterations, yani cüzdanınızın patlamaması için kaç tur döneceği. Stop condition, yani başarı kriteri, ki biz de bunu e, promise, complete promise şekliyle yapıyoruz. Ve circuit breaker, yani devre kesici aslında. Eğer A I beş kez üst üste aynı hata yapıyorsa sistemi durdur. Fakat bu direkt plugin içerisinde entegre değil sanırsam. Peki e, ne zaman Ralph'ı kullanmalıyız? Her iş için Ralph'ı salamıyorsunuz. Ama bazı işlerde gerçekten rakipsiz oluyor. Mesela büyük refactoring süreçleri olur, versiyon güncelleme olur veya de devasa test suite'leri yazmanız gerekir. İşte bunun için Ralph yorulmuyor, sıkılmıyor ve siz uyurken aslında yüzlerce kez ben I am in danger diyerek kodunuzu iyileştirmeye devam ediyor. Sadece şunu unutmamak lazım. Ralph Claude'u daha zeki yapmıyor. Onu daha sabırlı ve daha inatçı yapıyor.
Sonuç olarak yazılımın geleceği A I ajanlı, ajanlarını birer orkestra şefi gibi yöneten operatörlerin elinde oluyor. E, Ralph Wiggum yöntemi risklidir. Token harcar ama doğru sınırlarla size süper güçler veriyor gerçekten. Kontrolü elden bırakmayın ve devre kesicileri kurun. E, ve bu şekilde vibe coding'in istediğiniz gibi e, tadını çıkarabilirsiniz. Şimdi ise size Ralph Wiggum'u nasıl Claude Code'da kurabileceğinizden bahsedeceğim. E, normal kendi e, Claude Code'unuzu çalıştırın. Claude Code'unuzu çalıştırdıktan sonra slash plugin komutunu kullanmanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, ben Windows'ta çok iyi e, şeyler alamadım, sonuçlar alamadım. Siz yine de incelersiniz ama e, Linux ve macOS'te çok daha iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Çünkü bu bir bash script en nihayetinde. Slash plugin yazıp pluginleri çalıştırıyorsunuz. Sonrasında Ralph yazıp görmüş olduğunuz gibi Claude Plugins Official diye bir şey geliyor zaten. Bunu e, spaceleyip i tuşuna basarsanız otomatik olarak bu kuruluyor size. Sonrasında e, çık gir yapıp tekrardan girdiğiniz zaman e, burada e, plugin otomatik olarak size kurulmuş olacak ve Ralph e, loop yazarak da buradan istediğiniz gibi loop'unuzu ayarlayabileceksiniz aslında. E, video bu kadardı. E, beni dinlediğiniz için ve bu beş dakikalık sürenizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.